Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Atom Türk Lirası'ndaki gördüğüm en önemli rakamları vermeye çalışacağım. Bakın şuraya yükselir ya da buraya düşer gibi bir analizim olmayacak. Sadece sizlere en önemli rakamları vereceğim dediğim gibi. Şimdi ATOM'da dirençten ziyade destek rakamına bakmak lazım. Çünkü şu an zaten Atom en yüksek fiyatlarında, en yüksek fiyatı üç yüz doksandı. Şu anda da üç yüz kırk yedi üç yüz kırk sekiz aralığında fiyatlanıyor. O yüzden dirençten ziyade destek bakmamız lazım. Yani buradan bu rakamdan atom alıyorsanız aşağıdaki riskinizi görmeniz lazım. Şu an ATOM'da en önemli destek sayabileceğim sizlere arkadaşlar üç yüz yirmi rakamı. üç yüz yirmi rakamı ATOM'da kısa vadede en önemli desteği. Neden? Şu bölgeye bakarsanız arkadaşlar sürekli üç yüz yirmide satış yemiş ve daha sonra bu bölgeyi kırdıktan sonra kendini üç yüz yirmi rakamını destek haline getirmiş. Yani üç yüz yirminin aşağısında fiyatlamalar olursa aşağısında kendisine iki yüz elli iki yüz seksen arasında bir rakamı götürmek ister. iki yüz elli rakamının aşağısında da kapanışlar gelirse, neden iki yüz elli diyorum? Bakın şu bölgeye test edelim hemen. Şurayı görüyor musunuz? Şuraları satış gelen bölge ve alış, bölen, alış gelen bölge. İşte bu yüzden iki yüz elli diyorum. iki yüz ellinin aşağısında fiyatlamalar olursa bu sefer kendini trend destek bölgesi olan arkadaşlar şu siyah çizginin üstüne getirmek ister. Burası da yüz doksan liradan geçer. yüz doksan liranın aşağısındaki fiyatlamalar da arkadaşlar atomu daha da aşağıya götürecektir. Buradan üç yüz kırk altı liradan atom alıyorsanız arkadaşlar riskinizi hesaplamanız lazım. Diyeceksiniz ki ilk destek rakamı üç yüz yirmi. Ben bunu stop olarak kullansam benim her atomda yirmi beş lira gibi bir zararım olur. İkinci destek rakamını kullansam, iki yüz elli lirayı kullansam benim arkadaşlar yüz lira gibi bir zarar riskim olur diye bunu oturup hesaplayacaksınız. Öyle hani ya ben hadi atom aldım yükselsin diye bir şey asla yok. Peki atomu üç yüz kırk altıdan almadınız mesela. Olası destek rakamlarına geldi. Hiç atom almadınız. Benim dediğim destek rakamlarına geldi. Mesela iki yüz elliye düştü ya, atıyorum bakın misal. Buraya geldi iki yüz elliye çarptı. Daha sonra burada yeşil mumlar yakmaya başladı. Buradan alış deni, buradan alış yapılabilir. Aşağıya stop koyabilirsiniz. Kısa vadede al sat yapacaksınız. Veya buradan üç yüz kırk altı liradan, şu an üç yüz kırk sekiz oldu. üç yüz kırk liradan, üç yüz kırk sekiz liradan pardon atom alıyorsanız da kısa vadede al sat yapacaksanız da üç yüz yirmi liraya stop koyabilirsiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar kendinizi ayarlamanız lazım. Veyahut kısa vadede alım satım yapmıyorsanız, uzun vadede atom tutacaksanız, mesela buradan bir kademe alıyorsanız aşağıya belirttiğim rakamlara iki yüz elliye, yüz doksana Kademe para ayırmanız lazım ki olası düşüşlerde tepede maliyetinizi aşağıya çekebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Bir bilgi daha vereyim sizlere. Arkadaşlar kripto paralarda her zaman lütfen lütfen çöp diyebileceğiniz paralarınızla işlem yapın. Bakın bugün Çin'den bir haber geldi. Kripto paraları aniden aşağıya bastılar. O yüzden burası riskli bir mecra. Babanızın coinleri değil. O yüzden lütfen tavsiyem çok paranızla işlem yapın. Tekrardan benim söyleyeceklerim bu kadar. Video yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.